Nasıl tuttun hayatım ya?
Şunu sağıma geç, sağıma geç de kuyruğunu tut.
Nasıl tuttun yani bir anlat.
Kuyruğunu tut, kuyruğunu şurasına.
Bir anlatsana nasıl tuttun bu kadar büyük balığı?
Sus elime vururum şimdi.
Ceyda. 3-4 kişi al da gel oradan balığı tutalım.
Ceylan der. Ceylan yapması gereken şey var şimdi çağırma.
Öyleymiş bitirme ödevi üzerinde çalışıyor.
Hmm. Ay dur birden fırlar da tamam. Bir dakika dur şurayı ben de.
Ya bir
Zorlama bir dakika dur. Şunu da tutayım. Bir fırlar birden bası çekerse. Allah korusun çocuk karşıda oraya gelir.
tut bakayım şurayı.
Organları da insan organı gibi ha.
Vallahi bu bayağı şey.
Ödünü patlatmayalım mı?
Ethem bak bıçak fazla keskin yani ona göre eline falan getirirsin.
Ay, ödü de mi var bunun?
Hani kaç kere söyledin kesmeyeceği varsa da insan keser yani bu kadar çok söyledin ki.
Ya öyle deme ne yapayım söyleyeceğim tabii.
Keşke kasaba götürseydik bu balık evde temizlenecek gibi değilmiş.
Ay bu ne kocaman hakikaten ya. Hmm, Kurban gibi. Şurayı akıtalım mı şeyi poşete? Yavaş dur. Keseyim mi? Çıkıyor.
Bunun kurban gibi şeyleri yeniyor mu acaba? Yüreği, dalağı falan bayağı büyük ya.
Ya.
Kıymetlidir de Cüneyt bunun. Ciğeri falan var.
Şu ne ya?
Ödü.
Bir patlarsa var ya tüp patlaması gibi olur bu balık büyük ya. <laughs> Ödü de büyük bunun.
Şu ne?
Anne.
Bağırsakları olmaz.
Anne.
Değişik renk.
Bunun ödü güm diye patlar da ağzınıza yüzünüze hep gelir ha.
Vallahi bak bak ay hakikaten bir acayip baksana hakikaten patlayacak gibi o balon gibi bildiğin.
Oo.
Şişiyor mu ne oluyor Ethem gittikçe?
Balığın, balığın ödü şişmiş de patlamamış. Patlamadan yakalamışsınız.
Ay üstümüze gelir patlarsa.
Bu reklamlardaki çıkan büyük hamsilerden herhalde adam diyor ya Marmara Ege Marmara Ege gitmiş gelmiş hamsi kendini kendini geliştirmiş diye.
Aa döndü patlattı baban.
İşte balık mı balık mı var evde derdin var arkadaş.
Sina nerede bak.
Aa ben
Nereye gitmiş misine?
Olta nerede bak.
işte eline falan batar. Dur bıçakla keseyim mi ben orayı?
İşte. Hı, bıçak tutuşa bak Allah aşkına.
Ay ameliyat gibi birisi ameliyat diye bunu yapamam ben doğru oradan bileyim.
Sen bundan neyi kesersin öyle? E, tut şöyle de ben açıvereyim. Alıvereyim.
Seni de
Şurayı tut şurayı.
Dur anne.
kayıyor yalnız dur. Bir dakika şöyle getirelim de.
Cüneyt sen bir de sıkıntı yapıyorsun oğlum.
Yok tamam.
Oo, balıktan hazine çıktı hazine.
Çıkar onu ya bir yerimize batacak diye korkuyorum.
Bir tane iğnemiz oldu.
Maşallah.
Aman çok önemli.
O ucunda misinası da duruyor. Kimin ki acaba? Üzerine ismini yazsan işte şimdi kimin olduğu çıkardı.
Künye gibi.
Telefon numarası da yaz bari de adam desin bu balık benim de.
Aa, evet.
Şey gibi.
Bu kadar kayıt yeter.